Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bana hediye edilen bir hesaba bakacağız. Bu hesap kimin? Bu Saka hesabı. Biliyor musun?
Dur neydi?
Bu hesap kimin bu hesap?
Abi bu hesap şeyin değil mi ya? İsmini unuttum da niye, ne oldu ki?
Ben bunu şeyde buldum. Tuvalette. Tuvalette duvara yazmışlar. PUBG Mobile hesabı diye e-posta adresi bir de şifre koymuşlar.
Kanki yeni
Bir girdim, bu hesap çıktı la. Envantere tıklayınca zaten olayı anlayacaksınız.
Arkadaşlar.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte yeni hesabıma göz atıyoruz ve bu hesabım kaç destansı biliyor musunuz?
246 destansı.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bana hediye edilen bir hesaba bakacağız. Hesap hediye edildi değil, ufaktan bir clickbait olabilir. Yeter lan yeter! Yani arkadaşlar bugün bu hesap tamamı ile bende, ne yaparsam yapayım, istersen UC'sini harcayayım, istersem her şeyini yapabilirim. Hesap tamamıyla bende. Hangi hesap olduğunu görmüyorsunuz, orasını blurladım. Sizce hangi hesapları yorumlarda yazmayı unutmayın. Tahmin edin yorumlarda. Bana kim hesap hediye edebilir anasını satayım. Ya abime de kardeşlerim hediye eder. Sizce hangisi hediye etmiştir yorumlarda yazın. Bakarak yazan toptur.
Anasının
Adamsınız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben bugün çok mutluyum. Sizler de mutlu olun diye bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim ama kimin tarzında?
Bizim tarzımızda.
Evet. Hesap buradan dıştan bir bok olarak gözükmeyebilir. Yani güzel bir kıyafet var. Yanında poro var. Arkada kalkan var. Bunlar normal şeyler olabilir ama envantere tıklayınca zaten olayı anlayacaksınız.
Arkadaşlar.
Nasıl ama? Oğlum hesap var ya, efsanenin oğlu ha. Bak. Bak. İyi bak. İyi bak. Bak bak. Burada Firavun var. Burada sarı mumya var. Arkada Coin Eksek falan da var bu arada. Yani Firavun, sarı mumya, ondan sonra tüm destansılar var. Ekstradan şöyle gösterecek olursak arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak. Zaten bu hesabın envanter tanıtımını görmüştünüz. 246 destansımız var. Ve bu hesap bir günlüğüne tamamen bende. İstediğim her boku yapabilirim. Lobilere girebilirim. Eğlence parkına girebilirim. Bu videoda sizi eğlendirecek, sizi güldürecek ne varsa onu yapacağım. Önce lobilere gireceğim. Sonra eğlence parkına gireceğim. Uzun güzel bir video olabilir. O yüzden lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Belimden dolayı videoları aksatmış olabilirim. Videoları atamıyorum çünkü belim ağrıyor. Genel olarak uyuyorum, yatıyorum arkadaşlar. Bugün bu videoyu yükleyeceğim. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim. Çok. Öncelikle birkaç tane destansı gösteriş oda kovalayacağım. Direkt burada gör.
Yer değilim. Şu kulaklığına bir takayım. Aa,
Bak bileden bir tane daha geldi.
Selamünaleyküm.
bunlar beni buluyor. Vallahi
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Reis ne yapıyorsunuz?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
İyi kardeş, çok şükür. Vay, yeni şeyi çıkartmışsın yoldaşı.
Aa, tek at bunu koyayım.
Harbi mi la?
bir dakika lan. Saka senin arkadaşın mı?
Vallahi.
Kardeş güzel lan, niye öyle diyorsun?
Abi.
Tatlı tatlı takılıyor ya çocuk.
Yok lan Mehmet Uğur'muş lan bu.
Yok lan.
Aa ünlü oldum. Hayırlı olsun.
Yalnız kurt.
Ben de diyorum Sagam'ın benim lobimde ne işi var?
Saga mami ya. Bu hesap benim değil kardeş ya. Patron kaç destansı var? Gel bir emoji mesela.
Kesin videoda
109.
109 mu? Gel emoji vs.
yap yap ünlü olursun.
O sizinki kadar yoktur lan bende.
Kardeş bende 99 var.
At yalanını inananı.
At yalanını.
99 emin misin?
Tabii canım.
<laughs> İnanayım mı?
Ay bence inanma.
299 kardeş.
<laughs>
Sen onu bir 3 katına çıkarsana.
Lan çocuğu ne korkutuyorsun lan yalnız kurt?
Abi şu emoji yapmayın.
Yok ya videolarını severek izliyorum.
Bak beni korkutmayın. Bak emojim yok. Korkutmayın beni.
Sen firavun miravun yok mu la patron?
Ya tamam yap yap video içeriği çıksın yap yap.
17 sezon hesabı nasıl firavun olsun?
Harbi mi lan, Royal Pass destansı mısın diyeceğim. 109 destansı var diyorsun kardeş. O bu değil de senin hesap, mesela ben kendi hesabımlaydım 70 destansı vardı, kimseye kafa tutamıyordum emoji vs'de de. Şu an 246 destansı var. Babası gelse kafa tutarım. İbo abiye kafa tutarım mesela. Nerede la İbo abi? Açık en son ben hesaptayken. Aha bir tane daha destan. Ne oluyor lan bugün? Oğlum bugün full destansıların günü ha, bak bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral ne yapıyorsun?
İyi kral sen.
İyi çok şükür vallahi ne yapayım. Güzel oldu ama şöyle bir odaya girdi ikimiz de firavun falan hoşuma gitti.
Aa, sana söyleyeyim. Valla
He. Kaç destansı var kral?
şey 89.
Oo güzel. İyi kardeş. Firavunu fulllemişsin, güzel güzel.
Senin?
Bende 246 var ya. Az 300'e yaklaşacağım da 300 almaya çalışıyorum.
Aynen ya, al al bence al. Ben yatırmıyorum artık ya.
Niye?
Bıraktım yani. 5 ay önce bıraktım yani.
Niye?
Ya bıktım ya. Spider-Man geldi ya. İnsanın keyfini bozuyor.
Spider-Man'den sonra bıraktın mı, ne yaptın?
Aynen o geldi ben bıraktım.
Ya biz de ne yapak, bu kadar basmışık biliyor musun? 300'e kadar gelmişiz. 300 almadan dönmeyek dedik. Biz mecbur basıyoruz ya.
Aynen aynen.
Zaten kalmış şurada 54 tane mi?
Yakınsın zaten bırakma.
Kaç tane kalmış? Öyle bir şey.
Bak 300 yap. 300 yap.
Evet.
PUBG'ye yatırma bir san. Bak söyleyeyim sana.
300'den sonra hiç yatırmayayım mı?
Hiç ama. Boş çünkü.
Ama şimdi bu hesabı satacağım ben. 300 yapayım satacağım ya.
Ah, öyle yap. Sat onu direkt. Al paranı sok cebine.
Sonra aldığım parayı da başka bir hesaba yatıracağım.
Al kendine araç. Bak bak ben satayım hesabımı.
Kaçı satıyorsun hesabını?
Bunu. Aa, bin euro.
1000 euro.
Aynen.
Bir şey değil mi? Uyguna satıyorsun. 1000 euroya bu hesap uygun.
Çok ama. Bak sadece buz diyarı 1000 euro yapıyor. Yükseltmesi falan.
Onu diyorum işte, çok uygun.
Aynen.
Başka dolandırıcılar daha uyguna satıyor.
Çünkü bana lazım para. Biliyor musun? Bana şey lazım. Para lazım bana. O yüzden.
He.
Araç alacağım kendime.
1000 euroya araç mı var?
Yetmiyor para bana ya. Vallahi billahi.
Biz burada kardeş sen Almanya'dasın galiba.
Evet.
Biliyorum, biliyorum. Ben de Türkiye'deyim. Burada 1000 TL'ye aynı birim ya. 1000 TL'ye ben ne alabilirim? Yağ alıyorum ya. Sen araba alıyorsun, ben yağ alıyorum.
Vallahi bilmiyorum. Burada aynen. Vallahi. <laughs>
Tüm tadım kaçtı ya. Yemin ediyorum ne tadım var ne tuzum var. Her şeyim kaçtı. O lobiye keşke girmeseydim.
O kask ne var lan abi? Emülatör girdi lan gruba.
Selam aleyküm.
Bak çok iyi, çanta çok iyi. SKS o da güzel. Ve aleyküm selam kardeşim.
O bile aleykümselam. Bu kim lan?
Sen kimsin lan?
Bak bu sefer.
Ve Saga.
Bayrak attım.
He ben Saga kardeş.
Kardeş ben niye tanımıyorum seni?
Anaokulu lan. Anaokulu ekledin oğlum.
Tanıyor mu?
Bak bileri tanıyorum ama seni tanımıyorum.
Allah Allah. O zaman sen Bakbileri tanımıyorsun.
Vallahi.
Beni tanımayan Bakbileri tanımıyordur kardeş.
Yo vallahi.
Yok.
Kardeşim bak ben bak bileri tanıyorum da seni tanımıyorum.
Kardeş vallahi biz tanımıyoruz.
O zaman TikTok'a gireceğim, bak bir Saga yazacaksın kardeş, olmaz öyle.
Kardeş vallahi anaokulu görüyor da seni hiç görmedim.
Bakıyorum aha.
Lobisinde belki gördüm ben seni.
Aha dur ha yazıyorum, telefon yanımda.
Gördün değil mi?
He, lobi videolarında bir iki kere gördüm.
Bak bir saka mı?
He eyvallah kardeş. Yani Saga Saga aynen kardeş.
Bir kere lobi videosunda gördüm.
Aha takip attım sana ben.
Sen adamsın.
Aha takip attım ben.
Adamın dibisin. Yok mu emoji vs ya? Size artistlik yapan bir...
Aa, kardeşim bir beleş at var ya.
Üf, canını yerim. Yok mu ya?
Beleş at.
Size artistlik yapan biri falan yok mu? Çağırın bir patates edek ya, dövek.
Valla.
Oğlum bu ses çok tanıdık geliyor lan İbrahim. Sen ses kullanıyorsun değil mi
Yok mu lan?
Aha ben bunu Allah'ıma tanıyorum.
videolarında?
Bak şimdi konuştum tanıdım bunu. Tamam.
Videolarında ses veriyorsun değil mi sen?
Sen Antepli misin lan doktor?
Oha bir He.
Lan yok bu YouTuber lan YouTuber.
Antepli.
Saka değil bu.
Antep'in neresi lan?
Tanıdım ben bunu. Allah'ına kurban sen de mi Antepli?
Şahin Bey.
Tabi lan tabi, Antep'in neresindesin sen?
Aha aha. Ben sen de bileyim senin Antepli olduğunu ben mi Şahin Bey ben.
Şahin Bey'in neresi oğlum? Bana sen söyle.
Kardeş Karataş Karşıyaka İstiklal.
Karataş'ın neresi onu söyle bana.
Oğlum altın çocuk biz mi?
Oğlum adam.
Altın çocuksun he. Sen Karataş'ın neresi?
Ee. Vallahi ben de tam zaten bilmiyorum.
Oğlum altın çocuk olduğun semti bilmiyor musun?
Oturayım ben sadece bilmiyorum ben.
Mehmet abi.
Yok.
Yok mu? Neyse boş ver.
Sigara kapat sesini.
No, yok mu lan artistlik yapan destansı mestansı gidek dövek ya.
Vallahi bende iki üç tane gereksiz var da.
Dur bekle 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 2 dakika. Ben bunu tanıyorum.
Kim var? Ha ben de tanıyorum zaten.
Ben de tanıyorum ha. Mehmet abi lan bu. Kim olduğunu söyleyeyim ben size.
He.
He.
Bu Deniz Toman'ın yanındaki şey değil mi bu?
Aynen David tamam yanındaki aynen bu.
Bunun bir tane de şey seti var. Kimsede olmayan.
Mehmet seni tanıyoruz.
Ya ben bunu videolarını izliyorum oğlum ya. İzliyorum ben bunu.
Eyvallah gel be.
Hatta hesabına girip hesap
Gidiyor Victor Reis'i giyiyor. Bak Victor Reis'lerine gördüm bunları. İzledim full eğlence parkında falan. Oradan.
Ha.
Çok karşıma çıktı şeyden.
hareket yapıyoruz.
Keşfet.
Çocuk hemşeri çıktı ya, Antepli çıktı ya. Buradan Anteplilere selamlar. Ben de Antepliyim arkadaşlar. Görüşmek isterseniz numaram 0500. Tamam, lobi trollü tamam. Bundan sonra yapacağımız şey arkadaşlar, önce parkına girip troll yapmak istiyorum. Zaten bu hesap bizde bugün ya. Video dışında da ben bu hesapta olacağım, haberiniz olsun. Böyle lobilere girip artistik martistik yapacağım.
Saga bak bir Saga. Bak bir Saga, Allah belanı versin.
Çalın.
Gerçek mi lan bu? Abi gerçek misin abi?
Selam aleyküm. Gerçeğim. Beni bir sal.
Abi abi üstüme atsana abi.
Alo selam aleyküm.
Abi üstüme atsana.
Abi fişeği atsana.
Selam aleyküm, selam aleyküm.
Abi gerçek misin abi? Gerçek.
Sesim gelmiyor mu lan?
Saga abi bir şey yazsana abi ya.
He, ne yapıyorsunuz kardeş?
Saga abi bir şey yazsana.
Ne istiyorsun? Fişek mi istiyorsun? Gel atam, fişek atam sana.
Helal olsun abim benim, abim benim.
Eyvallah kardeşim.
Kral.
Kralsın abim benim.
Ne yapıyorsunuz?
Oha lan, fişek attı adam.
Dur ben şu şeyin üstüne çıkayım da geleyim.
Ördek. Ördeğin üstüne çıkacağım pezevenk, bırak beni.
Bak bir Can abi ismim abi. Arabayı bana devresene.
Oğlum bu ördeğin üstüne firavunla çıkmak da varmış ha. Selamünaleyküm. Lan oğlum bunda emoji yok lan. Dur dur alacağım o arabayı, bekleyin. Bırak arabayı, arabayı geç, arabayı çekil, arabayı çekil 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 çekil.
Saga abi ben bak bir Cano bana devresene abi.
Uy Sado abi.
Üf oğlum var ya.
Saga abi benim ismim bak bir Cano bana devresene abi arabayı.
Ben de ilk defa sürüyorum ha Cano.
Saga abi AKS'mi kabul etsene ya. Saga abi.
Sago abi arkadaşlık isteğimizi kabul etsen Sago abi.
Oğlum ben Saga değilim lan.
Bak bir canıyız, bak bir cano.
Lan ben Saga değilim ki.
Saga abi buna binsene, bunu bir test etsene abi. Buna binsene bir abi.
Hey gel. Hey gel tamam.
Abi onu test yapsan abi Allah'ına kurban.
Gel gel, bugün full hayır. Bugün full hayır. Alın bu sizin olsun.
Abi bana devresene abi.
Helal olsun abi.
Bana verdik abi.
Bu da.
Abi bana devresene Saga abi.
Lan sıkma sıkma, ağzına tükürdüğüm. Ağzına tüküreyim, niye sıkıyorsun? Lan. Ördeğin başını almış ibine. Selam aleyküm. Alo. Lan. Selam aleyküm. Kardeş o ördeğin başı benim ha. Lan. Oğlum. Heh aferin. Ördeğin başı bizim oğlum. Sen beni tanıyor musun? Joker. Tanıyorsan zıpla beni. Lan Joker. Ağzına sıçayım senin. Joker. Joker. Beni tanıyorsan zıpla bakayım. Pezevenk ördeğin başını sal, ağzına tüküreceğim senin. Vermiyor. Ördeğin başını vermiyor. Ağzına. Hesabı çaldım. Hesabı çaldım yapacağız. Listedeki ekli olan insanların odasına girip hesabı çaldım diyeceğim de hepsi bağımlı oyuncu anasını satayım. Hepsi oynuyor. La İbo abi gelsene la. İbo abi. İbo abi. La Mami niye kimse senin isteğini kabul etmiyor anasını satayım. İstek atıyorsun kimse çağırmıyor lan odaya. Dur meşgulden çıkarayım bir. Oğlum Mami kimse senin isteğini kabul etmiyor lan. Bu ne a**ına koyayım.
Hoş geldin abi.
Hoş buldum kardeşim.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyi çok şükür, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de abi, aynı oyunda takılıyorum ya.
Ya kardeş ben seni 80 müsaittin de istek listesinde. Bu hesap kimin, bu Saka hesabı? Biliyor musun?
Dur, neydi?
Bu hesap kimin bu hesap?
Abi bu hesap şeyin değil mi ya? İsmini unuttum da niye, ne oldu ki?
Ya ben bunu şeyde buldum. Tuvalette.
<laughs>
Tuvalette duvara yazmışlar. PUBG Mobile hesabı diye e-posta adresi bir de şifre koymuşlar.
Kanki
Bir girdim bu hesap çıktı la.
minibüsün arka koltuğuna yazmadığına şaşır kanki.
Yok kardeş tuvalete yazmışlar la, lise tuvaletine.
Aga bir şey diyeyim mi? Senin sesin o şu TikToker'a benziyor.
TikToker kim o?
Garanti olsun var ya. Geçen gün de birisinin hesaba daha girmişti.
Ya yok kardeş öyle bir şey olsa söylerim la, dediğim gibi tuvalette buldum hesabı. La, tanıyor musun hesabın sahibini? Onun için istek attım ben.
Ben o kanalda.
Tanımıyor musun?
Ana kanalda.
Tanıyorum.
Tanıyor musun?
Numarası da var.
Numarası varsa yaz.
Evet. Aga ciddi onun arkadaşım biliyorum biliyorum.
Tamam yaz işte, senin hesabı tuvalete yazmışlar. Bir de bulmuş hesaba girmiş, yaz şifresini değişsin. Çıkıyorum ben hesaptan. Ama güzel hesap.
Güleceğim yoktu biliyor musun? Güzel değil mi?
Aynen güzel kardeş hesap.
Bol da estansılı. Daha ne istiyorsun?
246 destansı var ha. İstersen satak bölüşek parasını. Ne diyorsun?
Yok kanka sağ ol.
Allah Allah. İyi ben kaçıyorum. Bugün hesapta takılıyorum ben. Sen söyle akşam değiştirsin şifreyi. Ben bugün biraz takılayım.
Söylerim tuvalette bulduğunu tamam.
Aynen tuvalette e-posta şifre PUBG Mobile hesabı diye yazmışlar üstüne de.
Paşo sen kanka. <laughs> Tamam olur abi söylerim.
Tamam kardeş hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz senin daha da.
Eyvallah eyvallah. Lan oğlum güzel ha, iyi trollmüş. Bunu ekstradan daha sonra da yapabiliriz. Neyse bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.